Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Hyperfront videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün oyunu hem Android'e hem iOS'a bu Çin kimlik sorunları, bakın bugün bu videoda her detaydan düzgünce bahsedeceğim ve büyük ihtimal aynı sorular bir daha gelmeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü kafanızda nasıl bir soru varsa hepsini bu videoda detaylandıracağız, cevaplayacağız. Yani bu videoda iOS da dahil. Oyunun bildiğiniz gibi son betası zaten iOS'a da gelmişti. Bugün hepsini anlatacağım. Dostlar videoya başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra hala bildirimleri tümü değilse özellikle tümü yapmayı unutmayın. Harbiden dokuz bin yüz abone bugün olur muyuz bilmiyorum ama zaten çok az kaldı. Yani on bin aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Destek için abone olmayı unutmayalım. Özellikle de bildirimleri tümü yapın ki bu tarz önemli videolardan size anında bildirim gelsin. Videonun başındayken de bir like'ınızı alırım. Bakın gerçekten şunu söylemek istiyorum burada. Videonun ilk bir saatinde, iki saatinde attığınız like'lar çok önemli oluyor. Hani örnek veriyorum, biz normalde bir günde yüz like alıyorsak bunu bir saatte alsak iki yüz like'lık bir potansiyeli çıkar. iki saatte iki yüz alsak yani video gitgide artar arkadaşlar. Böyle her izleyen bir like tuşuna bassa çok çok mutlu olurum. Yani video yüz görüntülemedeyken bizim like'ımız elli olmuş olursa bu bizim için çok faydalı olmuş oluyor. Çünkü ilerle izleyenler de böyle atacak atacak derken like sayısı çok yüksek oluyor. Ortalama video bin izlendiğinde de üç yüz beş yüz like arası olmuş olur. Yani bu şekilde izlenmeler de yükselir, like'lar da yüksek olmuş olur. Like'ları özellikle unutmayalım. Şu anda atalım ki hocam sorudan unutulmasın. Android'den başlayacağız. iOS olarak Çin kimliği falan filan bu soruları şimdi cevaplayacağım. Oyuna nasıl gireceğinizi falan da göstereceğim. Hemen geçelim abicim. Arkadaşlar ilk olarak oyunun linklerini ben burada Discord hesabımda paylaşıyorum. Bu yüzden açıklamaya bıraktığım Discord hesabıma gelmeyi unutmayın. Burada zaten bir sürü etkinlik olacak ilerleyen dönemlerde. Yani Discord'umuza da gelmeniz önemli zaten. Burada Discord'a geldiğiniz anda en üstte Hyperfront Beta diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz ve karşınıza burası geliyor arkadaşlar. Bakın. Burada hem Android A P K oyunun linki var hem de iOS form kısmı var. Şimdi iOS form kısmını birazdan anlatacağım. Buraya geldikten sonra buradan Android A P K telefonunuzdan buraya basıyorsunuz. Bak linke ben de tıklıyorum şu an gözünüzün önünde. Burada böyle bir indir seçeneği var. Zaten buraya indire bastığınız zaman ben bilgisayara indirmeme gerek yok. Zaten indirsem de bilgisayara indirmeye gerek yok. O yüzden indirmiyorum. Burada indire bastığınız zaman telefonunuza iniyor abi güzel bir şekilde. Şimdi bunu yükledikten sonra Android telefonlarınıza sorunlar bitmiyor. Bildiğiniz gibi oyunu A P K olarak indiriyorsunuz. Dosyalarımdan kurmak istiyorsunuz oyunu telefonunuza. Ama bazılarınızda şöyle bir hata verebilir. Uygulama yüklenemedi gibi bir hata yazı çıkıyor olabilir arkadaşlar. Bunun ilk sebebi şu arkadaşlar. Eğer telefonunuzun depolama alanı doluysa, yani hafızanız doluysa oyunu yüklemez ve hata verdiği için de uygulama yüklenemedi der. Hatta en başta bende de olmuştu. O yüzden bu hatayla karşılaşırsanız yani telefonunuzun hafızasını bir silin dayı. Boş olan şeyleri silin. Hafızayı boşaltın, ondan sonra yüklemeyi deneyin. Abi yine yaptım yine olmuyor derseniz de şu yüzden de oluyor arkadaşlar bu hata. Oyunun daha önceki betasının A P K'sının dosyası hala dosyalarımda duruyorsa oradan onu silin abicim. O yüzden de yüklemiyor. Yani eski Hyperfront betasını silmeniz lazım. O yeni olan sadece kalması lazım dosyalarda, haberiniz olsun. Yani benim bildiğim bu iki nedenden dolayı oluyor. Yani bunları da yaptıktan sonra oyunu telefonunuza kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra sıkıntılar bitiyor mu? Yine bitmiyor dayı. İşte oyuna girmen lazım. Çin kimliği istiyor, V P N istiyor. Şimdi size bu sorunlardan bahsedeyim hemen. Yani bunların çözümlerinden bahsedeyim. Oyuna girdikten sonra hem bir Çin kimliği lazım hem de size arkadaşlar bir tane V P N lazım ki oyunu oynayabilin. Her V P N de açmıyor bu arada saçma sapan bir şekilde. Şimdi onu da göstereceğim. Çin kimliği muhabbetini çözelim. Normalde ben Çin kimliği dağıtmıyordum arkadaşlar. Çünkü Çin kimliği insanların özel bilgileri olduğu için ben bunları Discord hesabımda vermiyordum.
Burada bizim arkadaşlar sürekli sohbet ediyor bizim tayfa. İşte oyun nasıl oluyor falan filan, selam. Bak burada bir sürekli konuşuyorlar. Bu sohbet kısmı sürekli aktif. İşte soru cevap kısmı sürekli aktif falan. Mesela burada bakın bir tane arkadaşımız da yüklenemedi sorunu almış. Burada sürekli yani sorularınızı cevaplıyorlar. Discord'da bu yüzden gelin yani, önemli. Burada sohbeti yukarı kaydırdığınız zaman Çin kimliklerine ulaşabilirsiniz. Normalde ben dağıtmıyordum ama buradaki arkadaşlar çoğu dağıtmış. O yüzden ben de onlara bir şey söylemedim. Yani buradan sorabilirsiniz. Çin kimliklerine ulaşabilirsiniz. Oyunu şu anda çok fazla kişi oynadığı için çoğu kimlik bu arada alınmıştır. Bunu sürekli denemeniz lazım. Yani on on beş bin. Burada sürekli kimlik dağıtılıyor arkadaşlar. Yani o yüzden Discord kısmından gelip arkadaşlarla konuşun. Yani çok kimlik detayına burada girmek istemiyorum. Normal dediğim gibi ben kendi Discord'umda böyle bir şey yapmıyordum. Yani sürekli veren arkadaşlar var. Bunun önüne de geçemediğimiz için oradaki verenlere bir şey demiyorum ben. Oyun çıkalı zaten iki gün oldu. Çoğu kimlik kullanılmıştır. O kimlikleri aldıktan sonra böyle hepsini tek tek denemeniz lazım arkadaşlar. Artık bir şekilde oyuna çok girip oynamak istiyorsanız da buna razı olmanız lazım hocam. Yani kimlikleri bulduktan sonra deneyip girersiniz artık bir şekilde. Abi şimdi V P N olayı nasıl olacak derseniz, hangi V P N'i kullanacağız derseniz, bunu Android'ler için söylüyorum bu arada. Ben buraya yazdım zaten, bakın V P N Quick Fox yazıyor. Bunu Google Play'den direkt indirebilirsiniz. Bu şekilde de oynayabilirsiniz hocam. Yani bu V P N'i girip başlatıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar V P N şöyle çalışıyor. İlk girdiğin zaman mavi bir ekran var. Oraya basıyorsun, sana bir seçenek geliyor önüne. Orada yazılar var. İngilizce yazı var iki tane. Mavi butona değil, aşağıda bir tane yazı var. O yazıya bastığınız zaman size bir reklam izletiyor yirmi otuz saniyelik. Ondan sonra V P N aktif oluyor. Oyuna girmeden o V P N'i çalıştırıp ondan sonra oyuna girersiniz zaten. Yani V P N olayı da bu şekilde. Android ve kimlik olayını güzel bir şekilde anlattık. Bir de iOS'u anlatmam lazım size. Hemen onu da anlatayım. Burada yine aynı şekilde benim Discord'uma geldikten sonra zaten Android A P K'nın altında iOS form var. Form kısmı da şu şekilde arkadaşlar. Orada formda size sorular çıkıyor. İşte hangi cihazdan oynuyorsun tarzı böyle bir sürü sorular var. Bu soruları tek tek cevapladığın zaman, anketi yolladığınız zaman sizin e-postanıza bir bildirim geliyor. Ve oyuna erişiminiz onaylanıyor ve oyuna bu şekilde girebiliyorsunuz. Yani iOS cihaz kullananlar oyuna bu şekilde formla girebiliyor. Galiba size Apple mağazasının indirme yerine atıyorlar. Yani güzel bir olay bu hocam. Apple'a gelmiş herhalde yani bu sefer tam anlamıyla. iOS'larda bu şekilde form doldurarak oyuna girebiliyor arkadaşlar. Bu arada işte bu çeviri abi, Çince çeviri uygulaması nasıl olacak, onun ismi ne falan diyorsanız da Tap to Translate diye bu uygulamayı yine Google Play'den indirebilirsiniz. Zaten yine Discord'a gelin, oradakiler cevaplar, yani her an bana ulaşma imkanınız olmuyor. Çünkü ben sürekli video çekiyorum, işte yorumlara tamam cevap veriyorum elimden geldiğince ama mesela Discord'dan özelden yazanlara cevap veremiyorum. Çünkü birine cevap versem diğerine haksızlık olacak. Instagram'dan mesela dün bir kardeşimiz yazmış, cevap vereyim, belki bir sponsorluktur, bir şeydir, farklı bir şey için yazmıştır dedim. Yine bu konuyla ilgili sordular bana soru. O yüzden hani Instagram'dan gelen mesajlara da cevap vermiyorum artık. Yani bu cevap vermiyorum orayı kötü anlamda değil arkadaşlar. Birinize cevap versem diğerine yetişemem, o yüzden tamamen. Bu arada oyunun etkinlik süresi kısmında on iki Haziran'a kadar yazıyor. Yani önümüzde on bir gün var. Ama beta'yı niye bu kadar az açmışlar anlamadım. Bu arada oyunun genel bir Discord sunucusu var. Bu Türkiye tarafıyla ilgilenen bir arkadaşımız var, bir kardeşimiz. O bana doksan gün sürecek falan dedi. Ama etkinlik süresi on iki Haziran yazıyor. Tam olarak bilmiyorum. Net bir bilgi alırsam onu da zaten size söylerim. Dayıoğlu saçım başım harbi dağınık bu videoda, bak kusura bakmayın. Acele çekiyorum bu videoyu. Saçlar başlar gitmiş dayı. Neyse konumuza dönek biz, saçı boş verin. Yani beta tam olarak ne zaman kapanacak bilmiyoruz ama bu muhtemelen aldığımız son kapalı beta gibi bir şeydi diyebiliriz. Artık tamamen Oyunun Google Play ve Apple Store'a geleceğini düşünüyorum ben bundan sonra. Yani önümüzdeki en az iki aylık süreçte, üç aylık süreçte, üç ay çok geç bu arada. Yani en az elli gün içinde falan hatta diyeyim ben size. elli elli beş güne, hatta iki ayda diyebiliriz zaten direkt. Oyunun tamamen ben çıkacağını düşünüyorum. Çıkış yapacağını düşünüyorum. Çünkü şu an gerçekten tam anlamıyla oyunu bitirmişler. Ben beta'ya girdim, hani oynuyorum beta'yı falan filan. Hani gayet güzel olmuş. Yani hiçbir eksiği yok bence oyunu şu anda. Artık oyundan tam anlamıyla heves almak için işte globale gelmesini bekliyorum. Tam böyle oyuna kendimi veremiyorum. Çok böyle bağımlı gibi oynayamıyorum. Çünkü oyun global değil. Ne yapsam boşa gidecek hesabım anasını satayım. O yüzden öyle yani. Belki bir canlı yayın ayarlayabilirsem, bak sürekli söyledim söyledim bir türlü yapamadık. Shorts üzerinde böyle bir dikey yayınlar yapabiliriz arkadaşlar. Belki güzel olur ya. Yani kısacası güzel bir şekilde oyun artık gerçekten geliyor. Hyperfront geri döndü. Valorant Mobile daha çıkmadı harbiden. Yani gram info vermiyorlar. Gram bilgi vermiyorlar. Sep sessiz sadece oyunu geliştiriyorlar mı? Ne yaptıkları da belli değil açıkçası yani. Yani birçoğunuzun da Hyperfront'tan daha çok Valorant Mobile beklediğini biliyorum ama Hyperfront'a da bir şans verin arkadaşlar çıktığı zaman. Yani işte bu oyun kötü deyip de böyle kenara atılacak bir oyun değil Hyperfront. Bak ciddi anlamda söylüyorum, desenleri, oyunun sistemi falan çok güzel yapmışlar abi. Adamlar harbiden emek vermiş. Yani tamamen çok yani tamamen çok farklı. İlk çıktığı zamanlar çok linçlenmişti, dalga geçilmişti, Valorant'ın çakması denmişti. Şu anda tamamen mobil platform üzerinde gayet de hani oynanabilir bir oyun. Daha Valorant Mobile de zaten çıkmadığı için bu adamlar Valorant Mobile'den önce geliştirmişler. Bir daha çıkartıyorlar oyunu. Tamam, P C'ye çıksa biraz absürt kalabilirdi. Bu arada oyunun P C sürümünü de geliştiriyorlar. Yine oyun en başta P C'ye gelseydi insanlar biraz gülüp dalga geçebilirdi. Belki oynayan da olurdu, bilemeyiz. Ama zaten ilk olarak P C'ye değil mobile çıkış yapıyor Valorant Mobile'den önce. Bu yüzden bir şans verilebilir. Yani eğer yani eğer bir ön yargınız varsa Hyperfront'a karşı bu olmasın. Gayet çok güzel bir oyun dayı. Mükemmel yani dayı. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı diyorum artık Valorant Mobile için. Ne olacağı belli olmadığı için artık tamamen bir Hyperfront'a odaklandık bu aralar. Ama yine çok sevdiğiniz, çok istediğiniz için belki böyle sohbet videoları tarzında Valorant Mobile'i eleştiririz, bir şeyler yaparız. Yani yemin ediyorum size bak, çok ciddi söylüyorum. Hyperfront olmasaydı harbiden sıçmıştık abi. Yani Hyperfront tekrardan çıkma haberi geldi ya, ilaç gibi geldi bak. Hani nasıl diyeyim size? Dizilerde başroller falan kaçırılır, tam adam kafasına sıkacakken telefonu çalar ya. Hyperfront'un bu gelişi de aynı ona benziyor usta. Çünkü Hyperfront gelmeseydi gerçekten Valorant Mobile'de benim üreteceğim bir içerik kalmamıştı artık. Sürekli izliyoruz, izliyoruz, tahmin videosu yapıyoruz, izliyoruz. Ben bunu yapmaktan sıkılmam ama yani artık oyun oynayıp içerik üretmek istediğim için bunu yapmak istemiyordum. Çok sıkılmıştım. O yüzden şimdilik bir Hyperfront'tan devam edelim güzel bir şekilde. Zaten Hyperfront da şu anda kanalda iyi gidiyor. Onun dışında Valorant Mobile'den haber çıktığı anda zaten videosunu yapacağım. Sıkıntı yok. Hocam çok uzattım biliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bu videoda hem size Android'e girişi, iOS'a girişi, detaylı detaylı her şeyi anlattım. Zaten Discord'a gelirseniz orada yine aklınızda bir soru varsa işte şu uygulama hangisi, bu uygulamayı indirsem olur mu tarzı böyle bir tür sorularınızı sohbet kısmında sorabilirsiniz. Soru cevap kısmında sorabilirsiniz Discord'da. Discord'da da aktifiz yani hocam. Hatta bizim kitle bayağı aktif orada. Sürekli sohbet ediyorlar. O yüzden oraya da bekliyorum diyorum hepinizi. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.